Kış sezonu neredeyse bir iki hafta sonra bitecek. Biz de dedik ki neler izlemişiz, hangi seriler nasıldı bir bakalım. Yorumlayalım dedik. Öncelikle hemen sonbahardan kalanlarla bakalım. Son sona Frieren konuşacağım mı daha?
Sonra Frieren hakkında gittim video yaptım. Önceki videoda 5 dakika konuştuk. Eğer yani konuşmayacağım daha fazla ya. 10 üstünden 10'luk anime işte oğlum. Gidin izleyin benim videoyu.
Mükemmel, gidin izleyin. Kusuriya no Hitorigoto hiç baktın mı?
Hayır, bakmayacağım da.
Ne?
Bana ne oğlum, Allah Allah. Kız gidiyor işte, neyi zehire karşı dayanıklıymış, ilaç yapıyormuş. Bana ne ya? Ne yaptın, ne yapıyorsanız yapın orada.
Yani Kusuriya harbiden hoş bir hikaye sahipken taş gibi ana karakterlere sahip. Hani sana Kusuriya ben çoğu kişi çeken şey de karakterler. Ama mesela bana bir sorsa aga niye seviyorsun? Seviyorum. Hani <laughs> abi yani nedense hala bilmiyorum bu arada.
Tebrik ederim.
Yani millet şey diyor işte abi taş gibi ana karakter yapan insanlar çok iyi falan diyorum.
Çizim animasyonları güzel.
Bayağı güzeller, o kadar bir şey demem ama hani biri bana sorsa abi niye şey yapıyorsun yani. Güzel abi, eğleniyorum yani kafi.
Helal.
Konuşacağım benim son anime hani sonbahardan kalan Shangri-La Frontier. Sao'nun ruhani devamı.
Harbi.
Evet ben <laughs>
Bayağıdır kılçıksız bir oyun animesi gelmiyordu.
hani oyun anlatıyor sadece.
Shangri-La o yani.
Ne karakterin arka hikayesi ne o ne bu umurunda bile değil.
Bomboş insan animesi bu arada ya.
Ama ben eğleniyorum izlerken o yüzden. Ve yani ortalaması 8 yani.
Hepiniz bomboşsunuz. Shangri-La'ya bir iki bölüm baktım da yani dedim sıkıldım bıraktım yani. Hani bir sadece aksiyon var içinde. Kafayı yiyeceğim ya. Dungeon Meshi'yi izlemek de aynı muhabbet bu yani.
Onu da izliyorum.
Abi
<laughs>
dünyanın en iyi animesi Solo Leveling'dir arkadaşlar. Solo Leveling arkadaşlar dünyanın en iyi animesi, dünyanın en iyi manhwası geldi. 10 üstünden 7 verdim. Oğlum dünyanın en iyi animesi falan değil bu.
Değil zaten.
Ya bu bak bu kafadan çıkın ha. Hani şöyle söyleyeyim. Karakter güçlendikçe çenesi sivrileşiyor. Böyle bir şey olamaz. Hani her anlamıyla çok geri zekalı bir anime, tamam mı Solo Leveling?
Evet.
Hani şöyle söyleyeyim. Karakter gelişimi tık diye oldu. Hani güç olarak demiyorum ama kişisel olaraktan da çok çabuk seviye atladı.
Ya işte onun sebebi karakter çat diye güçlendiği için bir anda şey oluyor böyle hani farklı bir insana bürütmesi lazım ki hani bir şey yapabilsin. Yani o aynı şekilde kalırsa baktım bir yazar bundan bir bok olmayacak. Ben değiştireyim bunu işine demiş.
Hani baya bir özgüven patlaması yaşıyor. Yani sabah kahvaltıda sen yürek mi yedin baba ya?
Evet.
Hani bu nasıl bir gelişim abi yani? Hani bana o açıdan çok saçma geldi açıkçası. Hani tamam evet kas yapıyor olabilirsin de yani güçleniyor da olabilirsin de hani bu kadar hani detaycı bir şekilde analiz yapamazsın yani ya da ne bileyim bu kadar kendinden emin davranamazsın yani. Hani o açıdan ana karakterin gelişimini her anlamda ben kötü işlediklerini düşünüyorum ki bu animenin olayı güçlenmesi yani hani.
Zaten bak Solo Leveling'in tek şeyi güzel aksiyon sahneleriyle olan yani ilerleyişi, başka bir şey yok Solo Leveling'de. Yani manhwasında da var. Hatta zaten bu anime light novel adaptasyonu. Manhwa'nın değil.
Aa.
Çünkü light novel çünkü yani arada aynen normalde light novel önce sonra manhwası çıkıyor.
Bunun light novel'da mı var lan? Ha.
Ve yani anime light novel adapte ediyor.
Ha.
Zaten eminim görmüşsünüzdür arada. Hani Mesela aksiyon var. Sonra çat diye bölünüyor. Günlük hayattan sahne gösteriyor.
Evet. O da bu arada tempoyu kırıyor bu arada.
Mesela evet işte evet.
Hani sen bana dedikten sonra fark ettim ben de onu.
Hani manga da bunu yapmıyor ki mangasının tutmasının temel sebebi bu. İyi işlenen aksiyon sahneleri, başka hiçbir şey yok bu serinin. Ve anime bunu yapmıyor. Anime evet hikaye güzel genişletiyor. Hani hikaye bilmeyene daha anlamlı bir şekilde sunuyor ama çoğu kişi bitme hani mangasını seven çoğu insan A1'ı şu an galiba bok atıyor Twitter'da emin değilim.
Hı hı. Öyle muhteşem ilgi çekici bir hikayesi de olduğunu söyleyemeyeceğim bu arada.
Ama 8.40 zaten hikayesi dediğim gibi yok. Sonlara doğru bir şeyler katmaya çalışıyor. Hani bana ne abi? Benim istediğim tek şey bana savaş ver. Bana hani böyle geniş muharebe ver ya.
Evet.
Çünkü hani Solo Leveling'in şeyi bu.
Sen hem bu arada.
Muharebe. Aynen.
Ya şöyle söyleyeyim, hani herkes bu kadar övünce ben de hani hiç okumamıştım. Ben manga okumuyorum çünkü.
Hı.
Herkes bu kadar övünce dedim ki hani Allah Allah her açıdan güzel bir şey göreceğim herhalde dedim. Her açıdan güzel bir şey görmedim açıkçası.
Hani şey diyor ya mesela ne bileyim Solo Leveling'e veya The Beginning of the End'e veya ne bileyim Omniscient Reader's Viewpoint'e en iyi manga falan diyorlar değil. Hani yaklaşamazlar bile. Hani orada Boxer, Horizon gibi hani daha bir şey işlemeye çalışan seriler olduğu sürece bunlar oraya yaklaşamayacak bile.
Anlıyorum.
Bunlar bildiğin isekai'ler hani mangaların.
Bruh, oha.
<laughs> Bak manga bana bak.
O kadar ağır konuştun ki şu an.
Bak harbiden manga 3 ayrılıyor. Hentai, <laughs> oyun mangaları bir de böyle değişik şeyler yapmaya çalışan hani Boxer, Horizon gibi seriler.
Ha. Hı hı hı.
Yani arası yok. <laughs> Bu üçe ayrılıyorlar.
Bruh.
Bana hentai'ler taş gibi.
Solo Leveling'a bu kadar giydirdiğimize göre bir de hadi iyi tarafında söyleyeyim. A1'ı da öveceğim bu arada. A1 hem Mashle hem de Solo Leveling'i gerçekten iyi bir şekilde götürüyor. O açıdan ellerine sağlık yani.
Orada şeyde bir hafta patladılar Solo Leveling'de.
Ha.
Şey attılar bir hafta hani recap attılar.
Ha ya o olur normal ama ben şey açıdan hani kaliteden gerçekten ödün vermediler, tebrik ediyorum.
Yetişmeyeceği için bölüm. O da olur canım. Aynen.
Yani A1'la şu an el ele bir sıkıştık yani, öyle söyleyeyim.
Onu korudular canım.
Animasyon çizim olaraktan Solo Leveling güzel. Hani karakter tasarımları manhwa'da şöyledir burada böyledir işini bilemem. Bana sadece batan şey karakter güçlendikçe çenesi sivrileşiyor.
Yok. Ya şeyde
Abi Phineas mı olacak bir sonraki seviyeleri de?
abi 8. bölümde o çok büyük, çok fazla sivrildi. 8. bölümün karakter tasarımları bok gibiydi. Bak özellikle 8 o Cerberus Savaşı'nda
Evet abi. Herkes Cheetos gibi geziyor abi, böyle bir şey olabilir mi ya?
evet, o Cerberus Savaşı'nda özellikle böyle çenesi şeydi böyle daha da böyle büyük oldu. Sanki böyle uzuyordu. <laughs>
Hani Phineas ya da ne bileyim Cheetos falan pizza dilimi oldu karakterler abi ya.
Evet, o konuda bayağı şeydi ya.
Her neyse. Solo Leveling böyleydi. Evet Umticiğim. Ninja Kamui.
Yani bundan sonra sırf beni bulacaksınız <laughs> falan.
Yok canım, Mashle'ı izledim.
Senin bir meşhur var. Yani Ninja Kamui John Wick the anime ya. Hani eğer hikayeyi çok umursamıyorsanız hani klasik bir hikaye okeyseniz ve hani ama iyi aksiyon sahneleri görmek istiyorsanız sizin animeniz Ninja Kamui yani gidin izleyin.
Harry Potter parodisi Mashle. Mashle geçen sezonun gerçekten üstüne koyduğunu düşünüyorum ben. Özellikle aksiyon sahneleri anlamında ben daha da üst düzeye çıktıklarını ve çizim animasyon olaraktan da gerçekten daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Dördüncü bölümde bir tane sekans var böyle saçma derecede iyiydi.
Evet, hani Mashle'ın hele özellikle şeyleri hani yaptığı ya dans demeyeyim de şimdi hani bu birazcık daha akrobatik hareketler daha akıcı olmuş. Ben o açıdan beğendim. Hikaye olaraktan pek bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası.
Aynı bok.
Hani aynen hani aynı muhabbetler devam ediyor. Hani Mash'in kutsal vizyoner aynen olma macerasının önündeki engelleri izliyoruz.
<laughs> Olma macerası.
Ama bence bir sakıncası yok yani.
Mesela ben şey bekliyordum hani bu seriden hani Mesh Saitan gibi bir şey olacak diye bekliyordum.
Mesh tam yaklaşamıyor bile.
Evet, o açıdan evet, o açıdan tebrik ettim.
Mesh neden zorlanıyor. Evet.
Hani şey vardı çünkü Mesh ilk sezonda şey gibi gösteriliyordu bize. Hani bayağı OP.
Önüne geleni yeniyor.
Hani önüne geleni tokat manyağı yapacak gibi gösteriliyordu. Dedi hayır abi, biz o şekilde gitmeyeceğiz dedi anime. Saygı duydum yani hani çünkü ana karakteri ya piyasadan çekip yan karakterlere odaklanacaktı seri eğer Mesh çok OP olsaydı ya da Mesh'in şey yapacaktı abi, hani bayağı ilah gibi bir şey yapıp önüne geleni tokatlatacaktı ve hani o da sıkıcı olurdu.
Evet. Jujutsu ve One Punch Man gibi. Evet, yani bir şey olmazdı.
Böyle bir yola gitmeleri beni hoşuma gitti açıkçası. Yani Mesh'in zorlanıyor olması gayet güzel.
Aynen.
Ve hani şöyle söyleyeyim, Mesh'in engellere karşı savaş esnasında bulduğu çözümler çok yaratıcı çözümler.
Evet işte saçma dersin.
Ona bayılıyorum bu arada. Hani
<laughs> En son bölümde şey krematikle herifi boğmaya çalıştı anasını satayım.
evet <laughs> abi, hani bana şeyi hatırlatıyor.
<laughs>
Ajan P'nin evden kaçıp sığınağa gitmek için bulduğu saçma sapan yollar vardı ya.
Evet.
Hani bana onu hatırlatıyor bir bakıma. Çok yaratıcı çözümler var yani. Genel anlamda da iyi ya. Ben şeyi de sevmeye başladım bu arada. Mashle'ın hani o müzik anlamdaki tarzını da sevmeye başladım. Hani bu ya,
Açılışı efsane ya.
opening şarkısı muhteşem zaten.
Açılışı.
Hani ben şeyden bahsediyorum. Hani hip hop müzik şeyleri var ya, müzikleri var ya.
Hı hı hı. Ne?
O tarz hoşuma gitmeye başladı bu arada.
Hı.
Sanırım alıştığımdan olabilir.
Olabilir olabilir.
Ama hani kendine has bir hava katıyor açıkçası.
Ben o seslerini çok dinlemiyorum ya. Ama opening'i. <laughs>
Opening blim blom bom blim blom bom.
İyi bir sektör Ren. Daha önce bunu hani demiştik böyle Koe no Katachi tarzı bir anime olacak diye ama çok o yönde değil. Hani Koe no Katachi daha çok hani benim gözümde şey kefaret şeyi hikayesi benim gözümde ama burada harbiden böyle romantizm işleniyor.
Hmm. Oğlum Koe no Katachi'yi keşke bana kötü özetinden anime buldurmacada kefaret hikayesi diye anlatsaydım var ya.
Bak şu
İyi özet olurmuş ya. Gerçekten iyi özet olurmuş.
<laughs> burada her bir karakter birine aşık ve yani size bunu daha galiba bilmiyorum, bana CGI geliyor.
O videoya karttan. Ve dudakları CGI.
Yani çünkü hani dudak okuduğu için ana karakterimiz olan Yui değil mi, hatırlamıyorum kızın ismini. Yani neyse işte duyma engelli olduğundan ağız okuması gerekiyor veya hani işaret dili kullanman gerekiyor. Ve yani artık bu yüzden mi yaptılar bilmiyorum ama hani dudaklar köfte gibi ya CGI ya da hani garip çiziyorlar. Anlamadım niye böyle bir şey yaptılar. Her neyse hikaye olarak yani gayet hani hoş bir romantizm. Büyük ihtimalle bu senenin en iyi romantizmi. Boku no Koro Yaba Yatsu olmasaydı büyük ihtimalle.
Doğru. Boku no Yaba 8.80 gibi bir puana sahip, bayağı iyi.
Evet. Saçma derecede <laughs> yüksek.
Dungeon Meshi rezil bir anime. Yani ya abi bomboş bir anime.
Değil rezil bir anime. İzlemedin.
Oturdum bir bölümünü izledim. Bomboş ya. Sadece içinde bir tane dalga geçilesi bir elf var diyerekten izliyorsun.
Hayır.
Trigger'ı bu işi yaptığı için kınıyorum. Sizin çizginiz bu değildi. Sizin çizginiz Kill la Kill'di ya. Yani yazıklar olsun.
Ya Dungeon Meshi bu arada hani.
Ya Cyberpunk falan yaptınız oğlum siz. Gerçi onlar mı yaptılar?
Evet.
Cyberpunk falan yaptınız oğlum siz. Dungeon Meshi nedir ya?
Şimdi bak Dungeon Meshi şey gibi değil. Neydi o? Isekai Horemeshi. Yani Isekai Horemeshi.
Ha.
Isekai Horomeshi'nin tek şeyi yemek yapmaktı. Burada sana anlatılan şey zindan ekosistemi.
Evet. Bu ilgi çekici değil.
Kardeşim ilgi çekici olması önemli değil ki. İyi bir anime. Yani senin ilgini çekmiyor ama ilgini çeken insanlar var. Aha 172 bin kişi.
Aa, oğlum.
Majito Yaju şu an kaç bölüm? 6 bölümünü falan izledim. Hani hikaye yine şeye ayrılıyor. Ark ark bölünüyor böyle hani. Ana amaç şey, bizim ana karakterlerimiz kızımız lanetli ve lanetin çözmesinin tek yolu bir cadıyla öpüşmek veya o cadıyı öldürüp o laneti kırmak. Yani bu yüzden de farklı farklı yerlere gidip o cadıyı arıyor.
Bu masal.
Bir masal şey yani. Gidip işte o cadıyı bulup ya öldürecekler ya öpecekler hani. <laughs> Evet ya, benim izlediğim 6-7 bölümde hani 2 farklı hikaye görmüştük.
Savaşma seviş.
Belki 4 farklı hikaye göreceğiz gelen sezon bakımından. Hani fena gitmiyor ama böyle hani aşırı iyi mi? Hayır, ortalama bir seri.
Anlıyorum.
Jaku Kara Chara.
Abi bu Chara değil mi ya?
Ben Kara diye biliyorum.
Ya karakterin kısaltılması olduğu için Kara demen daha mantıklı belki de ama.
Evet. Jaku Kara Tomozaki-kun. Bu sezon ilk başı beni o kadar sıktı ki anlatamam. Hani yani ben bu seriyi ilk sezonunu şey yüzünden sevdim. Hani Tomozaki bildiğin bir hani çimene dokunmayan bir animeci. Hani veya bildiğin en temel otok yani. Dışarı çıkmıyor. İnsanla sosyalleşmeyi en az sınırda tutuyor.
Resmen ben.
Evet. Ve hani ilk sezonda Tomozaki'nin dünyaya açılışını görüyorsun. Ama ikinci sezonun başında
Dünyaya açılışı mı? Oğlum sanki zincir marketlerden bahsediyorsun ya.
Tabii tabii.
Dünyaya açılışı ne?
Yani hani fakat işte ikinci sezonda yan karakterin hikayesini görüyorsun. 5-6 bölüm dedim ki bana ne?
Ha. Anladım.
Bana ne bunlardan? Ama sonra yine döndü karaktere göre, o yüzden mutluyum.
Evet.
Ama hani 6.5-7'lik hani o kadar hani şaşalı bir şey değil.
Ha. Oğlum zaten hani şu Jakuchara zaten hani asla oldum olası 8'lik 9'luk bir anime olmadı ki yani.
İlk sezon daha eğlenceliydi ya. Ben 8 verdim galiba ilk sezonda. Çok eğlendim. Bu şekilde Mappa'nın yaptığı kendi orijinal animesi böyle bir serseri animesi ama serserilik şeyini görüyorsunuz. Ana konu şey. Homurabito diye bir şey var.
Ney?
Homurabito diye bir hani ruh var. Yani dövüşmeyi seven ruhlar var.
Ha.
İki tane.
Ha ha.
Bizim ana karakter ikilimiz de hani kırmızı saçlı olanla siyah saçlı olan, ismini hatırlamıyorum, çok unutulacak şeyler var. <laughs> Hani gram umurumda değiller.
<laughs> Evet.
Hani bilmiyorum, olabilir bu
Yuji falan değil mi isimleri hani? O kadar standart bir Japon adı ki.
Yok ya, araç indi galiba, hatırlamıyorum. Neyse. Her neyse bu ikisi bu ruhlar tarafından ele geçirilmiyor. Bir ele geçiriliyor ama bu ikisinin de çocukkenki tek amacı şeymiş işte böyle ileride böyle dövüşçü şey de olacağım ben de böyle has bir dövüşçü olacağım falan şeyler var.
Ha. Tamam.
Bazı olaylar oluyor, şeyler oluyor. Bunların geçmişini görüyorsunuz. Hani ortalama bir hikaye ama hani çizimleri falan taş gibi.
Ha. Ama bir şey diyeyim.
Çok boştaysanız izlenir.
Ya şöyle söyleyeyim.
Onun dışında cırt.
Mappa kartlarını çok yanlış oynamış bence bu çekiriyi yaparak. İyi bir marka değil bence.
Zaten marka değil ki. Yani kendi... Şimdi şey var.
Hani
Anime stüdyoları şey yapıyor hani. Evet adaptasyon yapıyor ama adaptasyon gelen para daha düşük.
hı hı.
O yüzden hani kendi işini yapmak çok daha karlı.
Tamam ben de onu diyorum hani işte bu sıfırdan bir marka ya bu Chigiri.
Hı hı.
Ve iyi bir marka değil.
Yani.
Onlar için yanlış bir kart oynamak oluyor o yüzden bu. Hani ne bileyim bu Chigiri'ye ayrılan zamanı, emeği çok daha önceden yaptıkları bir animeye ayırsalar ya da yapacakları bir animeye ayırıyor olsalar çok daha faydalı olur bence.
Yani şimdi şöyle, o bir tık kumar hani. Neyin tutacağını tam bilemezsin. Mesela kim Lycoris Recoil atacağını düşünebilir ki?
Evet.
Hani
Yani daha haklısın o açıdan. Ama hani şöyle söyleyeyim. Bence Buchigiri gibi hani serseri gibi niş bir temadansa daha faydalı bir şekilde harcayabilirlerdi emeklerini.
Isekai moruk. <laughs>
Isekai Dungeon neydi o? Yani Horo Meshi'nin ikinci sezonunu yapsalardı daha çok tutardı.
Yapıyor zaten.
Metallic Rouge 2 bölüm baktım. Tarkan bir bölüm bakmış ve hani beni sarmadı. Hani şey havasını aldım böyle, hani Detroit'imsi bir şey var. Hani robotlar ve insanlar yine bir arada yaşıyor ve hani sanki anlaşamıyorlar gibi ama hani bilmiyorum. Çekmedi beni.
Yani şöyle söyleyeyim. Onu Bones yapıyordu.
Evet.
Ve Bones'un genel tarzını bence yansıtmayan bir anime. Ve çizim animasyon olaraktan da ben çok başarılı bulmadım açıkçası. Hikaye olaraktan da pek ilgi çekici değil.
Evet.
Metallic Rouge bence izlenmesi de olur bir anime.
Çok.
Ha dur, şunun hakkında bir bahsedeyim de şuna da bir söveyim.
Hı hı.
Kekkon Yubi wa Monogatari bir bölüm izledim. Hayatımda gördüğüm en kötü animelerden birisi. Bunu izliyorsanız gidin standartlarınızı bir tekrardan gözden geçirin derim. Hani bu anime büyük memeden başka hiçbir şey vaat etmiyor. İyi bir çizim yok, iyi bir animasyon yok, iyi bir hikayesi yok. Ana karakter sevilesi değil. Hayır ya, izlemeyin ya.
Tüm var ya şu an tüm isekai bir yere topladım ve koydum hani.
Harbi bu arada hani.
<laughs> Hani o yüzden izliyorum bunlar zaten.
Abi lütfen standartlarınızı gözden geçirin ya. Hani lütfen, hani lütfen ya, yoruldum yani.
Yok falan. Genel bakımdan ama kış sezonu bir tık daha zayıf bir sezondu hani.
Evet, genel olarak kurak bir sezondu. Hani 3-5 tane sağlam seri hariç çok bir şey yoktu yani. Ben şöyle söyleyeyim, şakasız 3 tane animeyi takip ettim hani güncel olarak sonuna kadar.
Evet.
Ki bunlardan birisi de Sousou no Frieren'di. Ve hani o da geçen dönemden geliyor zaten.
<laughs> Ben yine bu yeni sezondan 7-8 tane bir şey takip ediyorum da hani o da hani takip etmek için ettim hani.
Yani
Konuşalım bir şey yazan video yoksa video 10 dakika falan bile olmayacaktı.
evet. Hani şöyle söyleyeyim. Solo Leveling'e her ne kadar ben geçirsem de benim çok çok daha üst beklentilerim olduğu için hani bu kadar geçirdim. Hani herkes bu kadar övünce ben 10'da 10'luk bir iş beklerken hani benim önüme sunulan şey 10'da 7'lik bir işti.
Ben dedim ama bak çok bence girmeyin diye. <laughs> Hani.
Aynen hani ben o yüzden bu kadar şey yaptım. Onun haricinde dediğim gibi Mashle izledim. Mashle'dan da keyif aldım. 10'dan 8 vereceğim yani mesela. Hani Mashle Solo Leveling'den çok daha iyi bir anime benim gözümde yani yaptıklarıyla. Ninja Kamui'ye bir bakacağım. Hani çünkü hem sen de övdün hem de piyasada güzel geziyor. Ve yani Sousou no Frieren de Sousou no Frieren zaten.
Mükemmel.
Onun üzerinden 10'luk abi. Gidin videosunu izleyin yani.
O yüzden yüzlük falan.
Bruh.
Neyse. Evet. Bu sezonluk bizden bu kadar. Sonraki sezonlarda veya sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。